Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E Hop hop baykuş. Baykuş hop hop temizlik yapıyor. Oyuncaklarını raflara kaldırıyor.
Merhaba.
Peki arabaları nereye koyalım? Oraya olmaz. Tak tak.
Ah, bu da kim? Aa, ay.
Kalk hop hop. Arkadaşım tık tık gelmiş. Bak ne getirmiş.
Oo.
Bunlar anahtarlar. Ama küçük ağaç kakan onlarla ne yapacağını bilmiyor.
Anahtarlar bu kapıya olmuyor. Hmm, bu da yanlış kapı.
Üzülme tık tık. <laughs> Hayır, kuşların kilidi olmaz ki. Gidip doğru kapıyı bulalım. İyi fikir tık tık. Belki aradığımız kapı buralardadır.
Ah, hey, bekleyin.
Karıncaların acelesi var. Peşlerinden gidin küçük kuşlar. Haha, karınca. Bunlar sizin anahtarlarınız mı? Hayır.
Salyangoz.
<laughs> Ona yetişmek zor olmayacak. Salyangoz korkup evine girdi. Onun evinin bir kilidi olduğunu sanmıyorum. Tık tık, anahtarları atmana gerek yok. İlla ki doğru kapıyı bulacağız.
Oo.
Bakın, küçük bir ev. Üç kapısı var. Hepsi farklı renkte. Kapıları açmayı deneyelim mi? Anahtar olmadı mı? Anahtarların hepsi farklı. Doğru olanı bulmalıyız. Hop hop, baksana.
Kare. Yıldız.
Peki bu ne?
Üçgen.
Harika! Kırmızı kapı açıldı.
Şimdi de yeşil kapı.
Tık tık da bir kapı açmak istiyor. Aferin sana.
Bu evde kimse yaşamıyor.
Çok mu ağır? Tık tık. Bak, Hop Hop el arabası getirdi.
Birlikte kaldıralım.
Kuşların evi nereye götüreceklerini merak ediyorum. <laughs> Salyangozun eve taşınmasını istiyorlar. Ama salyangoz istemiyor. Çünkü onun zaten bir evi var. Belki karıncalar bu evde yaşamak ister. Hayır, istemiyorlar. Bu bir uğur böceği.
<laughs>
Uçup gitti. Üzülme. Bir düşünelim. Bu yeni oyuncakla ne yapabiliriz? Bum! Oyuncak araba evin önüne kadar gitti.
Aa,
Yeşil kapıyı açalım. Yeşil araba buraya park edebilir. Bu araba kırmızı. Tık tık kırmızı kapıyı açıyor. Üçüncü araba mavi. Onu buraya koyalım.
oley! İşte oldu.
Aferin küçük kuşlar. Arabaların evine ne denir?
Garaj.
Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E Hop hop baykuş. Küçük tık tık kamyonuyla yürüyüşe çıktı. Peki kamyonda ne taşıyor? Hadi bakalım. Vay! Oyuncaklar var. Hayvan figürleri ve renkli toplar. Merhaba tık tık. Hop hopa oyuncak mı getirdin? Bak, yeni bir oyuncak trailer ve hayvanlar için bir ev.
Kurbağa. Hmm, buradan gir. Ye. Merhaba. Oynayalım.
Tık tık çok oynamak istiyor. Oyuncakları kamyondan çıkarıyor.
Fil.
Fil hangi deliğe sığacak?
Mavi çerçeveli deliğe, doğru.
Kuzu.
Ve kuzu treylerde. Haha, toplarda sığar mı? Gerçekten ilginç.
İyi, iyi.
Birkaç hayvan daha.
Tavşan. Koala. Aslan. Grrr. İnek. Yavru kedi. Gidiyoruz.
Peki treyleri kim itecek kuşlar? Böyle çok uzağa gidemezsiniz.
Bir fikrim var.
Hmm, fikrin mi var?
İşte. <laughs>
Küçük baykuş kamyondan dorseyi çıkardı. Artık o bir çekici.
İt.
Harika bir fikirdi Hop Hop. Çekici ve treyler birbirlerine uydu. Tık tık mıknatısı çekme ipini kullanmaya karar verdi.
Hı?
Kuşlar hayvanların bulunduğu treyleri oyun alanına götürüyor. Bakın, karıncalar treylerinize binmek istiyor.
Hadi atlayın.
Deliklere düşmemeye dikkat edin.
Ve yukarı. Gidelim.
Eyvah, karıncalardan biri delikten düştü. Treylerin içinde parka gidecek. Son durak.
Boşaltıyoruz.
Butona bastığında treylerin kapısı açılıyor. Toplara dikkat edin.
Oo.
Hop hop, iyi misin?
Evet, iyiyim.
Hadi oynayalım.
Oo.
Aslan, yavru kedi, fil, koala, tavşan, kurbağa, kuzu,
He.
inek.
Ah. Hı?
Tık tık, başka oyuncak kaldı mı?
Hı?
Hayır mı? Ya toplar?
Karınca nereye gitti? Bu toplar için bir kaydırak. Başlatma düğmesine bas. Toplar yuvarlanmaya başladı. Bak, ne güzel. Kuşların topları parka getirmeleri çok iyi oldu. Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E Hop hop baykuş. Merhaba hop hop.
Merhaba.
Bu da ne?
Baloncuk köpüğü.
Güzel. Baykuş üfleyerek baloncuk yapacak. Oldu. Baloncuklar yukarıya uçuyorlar. Ha ha. Baloncuklar daha da yükseğe uçuyorlar. Kelebekten de yüksek. Merhaba Tık Tık. Baloncuklara baksana. Onları patlatmak güzel mi?
<laughs> Tık tık yakala.
Hop hop tekrar balon yapacak. Tık tık ise onları patlatacak. Hmm, sinek de baloncukları gördü. Ay, baloncuğu patlattı. Bir tane daha. Tık tık ağaç kakan sineğin onlarla oynamasını istemiyor.
Bekle.
Neler düşündün tık tık? Kelebek yakalama filesi. Tık tık sineği kovalayacak. Bu kolay değil ama eğlenceli. Sinek çok çevik. Tık tık onu yakalayabilecek misin? Ve ıskaladın. Tık tık dikkat! Ah! Baloncuk köpüğün şişesi devrildi.
Boş. Merak etme Tık Tık. Hop Hop bir şey düşünmüş.
Gidelim.
Ağaç Kakan ve Baykuş Hop Hop'un evine gidiyorlar. Sinek de peşlerinden geliyor.
Su, sabun, baloncuk.
Galiba Baykuş'un bir planı var. Yeni köpüklü su hazırlayacak.
Su, sabun,
Hop Hop sıvı sabunu su ile karıştırıyor ve...
baloncuk ve pipet.
Baykuş üfleyip baloncuk yapıyor. Çok büyükler.
<laughs>
Şimdi Tık Tık'ın sırası. Pipeti al. Kocaman baloncuk. Gene sinek geldi. Ha ha! Küçük ağaç kakan onu yakalamak istiyor. Bakın kuşlar.
Baloncuklar.
Bir sürü balon oldu.
<laughs>
Tık Tık kelebek yakalama filesiyle de baloncuk yapılabildiğini öğrendi. Ha ha! Sinek baloncukların hepsini patlatamıyor bile. Galiba sinek yorulmuş. Tekrar oynayalım mı? Hop Hop kocaman bir baloncuk yaptı. Tık Tık ise bir sürü küçük.